Çok zor bir dönem.
Eyvallah ablacığım, sağ olasın.
Yani e, hemen hemen üç haneden birine ateş düştü.
Dostlar sağ olsun. Evet, evet.
Maalesef sizler de üst üste oldu.
Biz evet üst üste hem kayınvalidemiz hem kayınpederimiz acı oldu ama inşallah toparlanıyoruz abla, ne yapalım?
Ee, zor bir dönem.
Ülkede de bu sıkıntı yaşanıyor, dünyada yaşanıyor.
Her şeyden önce eşine Allah'tan sabır diliyoruz.
Amin, amin, amin cümlemize.
Bütün bunlara rağmen bu süreçte sen de bir vekil olarak her zaman her yerde oldun.
Evet. Eyvallah, elim.
Şehrimiz için olan çalışmaları, Trakya için olan çalışmaları da yakinen takip ediyoruz.
Eyvallah.
Hepimiz birlikte yanında olduğumuzu bilmeni istedik.
Çok sağ olun. Her zaman öylesiniz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar arıyorlar. Sizler arıyorsunuz. Tabii bu tip görevler aile içinde yaşanan bu tip ölüm dahil, hastalık dahil durmuyor. Devam ediyor.
Evet, evet.
Yüklenen bir vekalet görevi var. Onurlu, bir o kadar da başında durmak gerekiyor. İnşallah ülkemiz, şehrimiz, dünya bu hastalıktan kurtulsun. Yani bütün her şeyimizi, meclisteki faaliyetleri, buradaki faaliyetleri, her şeyi kısıtlıyor. Ama halkımız da, insanlarımız da, herkes elinden geldiği kadar, hükümetimiz de, idareler de, sizler de, basın da, herkes bu konuda ciddi anlamda çaba gösteriyor. Bir kişinin daha kaybedilmesini istemiyoruz. Bu konuda sağlık çalışanlarımız, e, Sağlık Bakanlığımız, İl Müdürlüğümüz, herkes elinden geleni yapıyor.
Evet, evet.
Allah onlardan razı olsun. Sizlerin de birkaç gün geçti ama çalışan gazeteciler gününüz de kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Siz de hiç durmuyorsunuz.
Biz de durmamaya çalışıyoruz.
Yani
Bu dönemde bizim işimiz de çok zor.
devlet durmuyor, siyaset durmuyor, iş hayatı durmuyor. Belki belli noktalarda yavaşlıyor ama yine de e, halkımızın ihtiyaçlarını gidermek adına belli bir tempoda devam ediyoruz. Buyurun.